Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında yeni fırsatlardan, yeni e, indirimlerden ya da diyelim e, oluşan bir güncelleme videosuyla karşınızdayım dostlar. Birkaç tane çok güzel haberim var. Birkaç tane de onlara nazaran daha az güzel haberim var. Hatta onlara nazaran hiç güzel bulmayabilirsiniz. Devamında videonun göreceksiniz zaten. E, birkaç tane fırsattan sizleri e, haberdar edeceğim dostlar. Bu haftalık videoyu yayınlarken bunlar tabii o zaman e, görmediğim, daha görmediğim, kaçırdığım anlamında değil. Yeni yeni ya videoyu hazırlarken ya yüklerken karşıma çıkan e, fırsatlar olduğu için, hatta bir tanesi bugün karşıma çıktı. E, videoya ekleyemedik tabii ki. Onun için bir güncelleme paylaşmaya karar verdim. Böyle ara sıra güncellemeler paylaşıyorum. Siz de zaten alışmışsınızdır artık. Videoya geçmeden önce, daha doğrusu güzel haberlere geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Hani normalde aslında ben bir oyun kanalıyım ama e, bu aralar çok fazla e, siz de, sizin de hoşunuza gittiği için böyle fırsatları daha çok e, duyurmak için de indirim videolarını, işte ücretsiz oyun videolarına biraz daha ağırlık verdim. E, önümüzde zaten bir yaz indirimleri var, çok güzel. Ona da çok güzel hazırlanıyorum dostlar. E, en iyi videoları size sunacağımdan hiçbir şüpheniz olmasın. Ama dediğim gibi ben bir oyun kanalıyım ve oyun da paylaşıyorum normalde. Oyun serileri de paylaşıyorum. Yalnız işte bu vid-, bu tarz videolardan dolayı oyun videoları bayağı geride kaldı. Hani şikayetçi olduğum için söylemiyorum. Kesinlikle bu videoları da seviyorum yapmayı. Ama dediğim gibi hani bir oyun kanalı olarak oyun paylaşmam lazım ve vakit kalmıyor. Bu sebeple e, toplulukta da bir tane yazı paylaştım. Beğenenler olmuş, yorum yazanlar olmuş, sağ olsunlar. E, bundan sonra bütün oyunlarımı canlı yayında oynayacağım arkadaşlar. E, ve hem canlı yayını paylaşacağım hem de e, onu parçalara bölerek yine bölüm bölüm halinde paylaşacağım. İsteyen arkadaş canlı yayın tekrarını seyreder. Uzun videolardan hoşlanmayan arkadaşlar da bölüm bölüm seyredebilirler arkadaşlar. Tabii bunun yanında canlı yayınlara iştirak ederseniz, canlı yayınlara katılırsanız beni çok memnun edersiniz, çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, bu ricamı da e, karşılıksız bırakmayacağınızı düşünüyorum dostlar. Destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkürler. Evet, hemen videoya geçelim, daha doğrusu neler varmış bu güzel haberler, hemen onlara geçelim dostlar. İlki Mount and Blade iki Epic Games üzerinde, Epic mağazasında, Epic Games'in mağazasında satışa çıktı biliyorsunuz. Yakın zamanda, geçen hafta başlarında filan da herhalde. Ve e, satışa çıkar çıkmaz yüzde yirmi indirim, ama o kadar erken değildi ya. O kadar erken olsa zaten videoya katardım.
Evet, böyle bir ikilemde kaldım şimdi. Neyse devam edelim. Çok önemli değil. Ee, satışa çıkar çıkmaz yüzde indirim, şey, yüzde yirmi indirimle çıktı arkadaşlar. Süper bir fırsatla çıktı. Bunu gören Steam tabii ki altta kalmamak için o da indirim yaptı. O da yüzde yirmi indirim yaptı. Bazen böyle indirimleri oyunlar, oyun firmaları kendileri tan- tanıtım amaçlı yaparlar ama bu tamamen platformlar arası bir rekabetten doğan indirim oldu arkadaşlar. Ancak Epic Games'in çok daha güzel bir özelliği var biliyorsunuz, kupon. Epic Games'in mega indirimlerinden kapa- kalan kuponlar hepimizin hesabında şu an tanımlı olarak duruyor. Sadece yenilenmeyecek. Epic Games mega indirimlerinde sürekli s-, oyun satın aldığınızda yenileniyordu. Bu bir seferlik elimizde kalan, e, kuponu bir Kasım'a kadar kullanabilecektik. Bu da güzel bir fırsat arkadaşlar. Yani, e, Epic Games'ten Bannerlord'u şimdi satın al'a tıkladığınız zaman üst tarafta kupon kullan kısmı zaten kendisi otomatik tanımlanacaktır. Ama yine de kontrol etmeyi unutmayın. Bazen sistem sapıtıyor. Bannerlord'u, Mount and Blade Bannerlord'u erken erişimde çok yeni bir oyun, çok güzel bir oyunu elli dokuz doksan dokuz yani altmış T L yuvarlak hesap diyelim. altmış T L gibi bir fiyata, müthiş bir fiyata satın alabilirsiniz dostlar. Yani Epic, e, güzel bir hamle yapmış bence. Hatta ben bile düşünüyorum alsam mı almasam mı diye, canlı yayında oynar mıyım oynamaz mıyım emin değilim. Çünkü hani çoktan birçok yayıncı zaten oynadı. E, albenisi biraz azalmıştır diye düşünüyorum yayın anlamında en azından. Evet, tekrar etmekte yarar var arkadaşlar. altmış T L Mount and Blade müthiş bir oyun. Bu fırsatı bence değerlendirin. Tabii ki hani o altmış T L kuponu başka bir oyuna saklıyorsanız onu bilemem. Ben fırsatı söyledim size. Ve en az bunun kadar güzel, belki bu kadar güzel değil ama güzel bir fırsat, ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Injustice Gods Among Us Ultimate Edition hem de, yani bütün zımbırtıların içinde olduğu versiyonuyla şu an Steam'de ücretsiz olarak sunuluyor dostlar. yirmi altı Haziran saat, e, sabah dokuz elli dokuz sa-, e, zamanına kadar. Söyleyemedim ya. Saat ona kadar yani. İlla tam olarak şeyi söyleyeceğim. yirmi altı Haziran saat sabah ona kadar arkadaşlar, e, ücretsiz olarak kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Bir kere eklediğiniz zaman da bu ücretsiz oynama, oynaması ücretsiz değil, tamamen ücretsiz olan bir fırsat ama bir süresi var. Yani yirmi altı Haziran'a kadar kütüphanenize eklediğiniz zaman bu oyun tamamen sizin olacak. Ömür boyu sizin olacak. Injustice Gods Among Us çok güzel bir oyun. Ee, Real, şey, NetherRealm, e, Mortal Kombat'ın geliştiricisi biliyorsunuz. Onların elinden çıkan bir oyun. Mortal Kombat tarzına da çok benziyor oyun tabii ki. Yani aynı firmadan çıktığı için. Ama burada D C karakterleri var arkadaşlar. D C Comics'in karakterleri var ve, e, Injustice diye de bir D C çizgi romanı var. Onun konusuna benziyor. Tam olarak onun konusunu almamışlar ama ben onu alsalardı daha memnun olurdum.
Çok sevdiğim bir konu çünkü Injustice Gods Among Us'ın e, çizgi romanı. Çizgi romanı da tavsiye ederim. İnternetten ya da bir şekilde kitapçılardan bir yerden bulun, okuyun. Bu da çok güzel bir fırsat arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde dediğim gibi kütüphanenize ekleyebilirsiniz yirmi altı Haziran'a kadar. Bunun dışında Electronic Arts hala oyun koymaya devam ediyor. Ee, bu oyunları zaten çoğunu size tanıttım. Biliyorsunuz yirmi dokuz Haziran'a kadar da Origin Access üzerinden e, Access e, aboneliğinizi bir aylığına e, satın alabiliyorsunuz. bir euroya arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat. Bununla ilgili de zaten video çekmiştim. Üst tarafta e, önerilen videolar kısmından onu bulabilirsiniz. Süper bir fırsat, onu da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Güzel fiyatlar da çıkıyor. Mesela Titanfall iki güzel bir fiyata gelmiş. Yani on yıllık oyununu otuz liraya satıp Titanfall ikiyi altmış beş liraya satınca bence güzel bir fiyat ama hatırlatmakta fayda var. Bununla da ilgili zaten video çekmiştim. Steam'den Electronic Arts oyunlarını almayın diye bir video çekmiştim. Onu da bulabilirsiniz yine e, şeyler, e, önerilen videolarda. E, neden almayın demiştim? Çünkü eski oyunlarını ucuzken çok çok pahalılaştırarak ondan sonra tekrar bir indirime sokup daha fazla kar etmeyi amaçlamıştı. Ee, burada da benzer durumlar var. Gerçi bu oyunlar yeni oyunlar ama bir de şöyle bir durum var biliyorsunuz. Access, yani Access'ın kasası, Origin Access, e, Steam'e de gelecek. Ama ha, ne zaman geleceği belli değil ya da ne kadara geleceği belli değil. Onu beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Titanfall'da, Sims dört'te e, bu şeyin içinde. Bunun dışında yeni oyunları da var biliyorsunuz. Sipariş, ön siparişi açılan FIFA yirmi bir mesela ön siparişi açıldı. dokuz Ekim'de e, oynanışı açılacak tamamen. Yüklenmeye açık olacak arkadaşlar. E, yani üç aya yakın, üç ay gibi bir süre var. Fiyatlandırmaya baktığımız zaman aynı e, oyunun standart versiyonunu e, Origin üzerinden baktığımda dört yüz altmış beş liraya geliyordu. Burada dört yüz yirmi lira. Hani kur farkından belki bir oynama var ama öyle ahım şahım bir oynama değil. Hani Steam üzerinden daha iyi fiyatlı oyunlara alıştığımız için hani dört yüz yirmi lira FIFA'da olsa çok büyük bir para. Bence öyle arkadaşlar yani. Bu benim kendi fikrim. Hani Origin'i burada göstermek için açacaktım ama diğer oyunları gösterip çok fazla uzatmayayım. Hani Madden da öyle mesela iki yüz, dört yüz yirmi lira, o da dört yüz altmış beş liraya satılıyor. Bir tek şu kadronu bilmiyorum. Bir ona bakalım var mıdır? Squad S Q yazsam. Squad. Squad. Heh, ulan çıkmıştı.
Pre-order diyelim. Ne kadarmış? Evet, otuz beş, otuz altı euro. Hemen bakalım kaç paraya diyor. yedi altmış yedi şu an kuru benim en son baktığımda. iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş beş diyelim. Yuvarlak hesap. Hop, yanlış oldu. Burada ne kadar? Aynı fiyatı satılıyor. İlginç. Mesela bunda aynı fiyat yapmışlar. Ee, diğerlerinde biraz fark var. Bunda aynı fiyat olmuş. Evet. Dediğim gibi yeni oyunlar falan her şey ekleniyor ama oyun almayın arkadaşlar. Güzel fiyat bulsanız da almayın. Access'ı bekleyin. Çok daha karlı, kâra geçeceksiniz. Hatta dediğim gibi yani yirmi dokuz Haziran'a kadar bir euroya Origin Access'ı da deneme şansınız var. Bir aylığına deneme şansınız var. Onu da kaçırmayın. Bu arada Humble Bundle'da da bir paket var. Genelde Japon R P G, Japon rol yapma oyunlarından oluşan bir paket. Genel olarak baktığımız zaman e, bütün hepsini toplayınca çok fazla bir fiyat etmiyor ama onu, e, bu Japon e, oyunları, Japon rol yapma oyunlarını çok sevmiyorum. Hani animelerini çok seviyorum, mangalarını çok seviyorum. Mangaları bayağı manga, mesela One Punch Man, One Piece mangalarını sürekli takip ediyorum. E, One Punch Man hala Murata çizeri hıyar göndermedi. E, yeni bölümü zaten her gün küfrediyorum ona. Neyse, bu başka bir konu. Ama Japon oyunlarını maalesef ki sevmiyorum. Ama hani bu oyunlara aşina olanlar varsa beş T L'lik paketin içinde altı tane oyun var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Oyunları tanıyanlar için söylüyorum tabii ki. Ben oyunlar hakkında fikrim de yok açıkçası. Ee, yine de bunu göstermek istedim. Son olarak da bir tane Indigala sitesinde ücretsiz bir oyun var arkadaşlar. Adam Wolf. E, tam bir bulmaca ve e, şuradaki gördüğünüz gibi saklı nesne oyunu arkadaşlar. Ama bulmaca mekanikleri falan da var oyun içinde. Hafif de gerilim havasıyla beraber. Indigala'da, e, Indigala'ya e, giriş yaparak, kayıt olarak aşağıda gördüğünüz şu butonla kütüphanenize ekleyip e, oyunu indirip oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Zaten bu in, şey Hidden Object, Hidden Object diyelim ya da saklı nesne oyunları ben çok seviyorum. E, videodan sonra hemen ben de ekleyip indireceğim büyük olasılıkla. Ve konusunu da filan da sevdim. Kaliteli bir yapısı var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet, e, dediğim gibi kısa bir güncelleme e, videosu olacaktı. E, Mount and Blade e, iki Bannerlord çok güzel bir fırsat. altmış T L'ye inmiş ve Injustice Gods Among Us oyununu da yirmi altı Haziran'a kadar kaçırmayın dostlar. E, sizin olacak ömür boyu olan oyunu ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir dostlar. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız abone olmayı ihmal etmeyiniz dostlar. Ve başta da söylediğim gibi canlı yayınlara lütfen katılım gösterelim. En azından bana bir şans verin diyeyim arkadaşlar. Yani bana bir şans verin. Belki birçok yayıncıyı seyrediyorsunuzdur canlı olarak ama bana da bir şans verin. Güzel vakit geçireceğinize eminim. Beraber güzel vakitler geçireceğimize eminim dostlar.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Canlı yayınlarda göz- görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.